Bu karışımı bütün giderlerde, lavabolarda, evyelerde kullanabilirsiniz. Öncelikle karışım hazırlamak için küçük bir kase alalım. Bir çay bardağı bulaşık deterjanı kullanıyorum. Bulaşık deterjanı giderde birikmiş olan yağları, kirleri, bakterileri kolaylıkla temizler. Beni hangi ülkeden, hangi ilden izlediğinizi yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Bu gerçekten çok ilgimi çekti. Karışımın içerisine bir yemek kaşığı dolu dolu olacak şekilde tuz ekliyorum. Tuz bakterileri ve mikropları öldürüyor. Boruların içerisindeki kirleri parçalıyor. Diğer bir malzeme ise beyaz sirke. Bir çay bardağı dolusu beyaz sirke ekliyorum ve bu karışımı güzelce karıştırıyorum. Bu uygulamayı